Biz var sokaklarında, dinmeyen yağmurunda, kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Oh, günleri tükettik, ömrümüzü verdik bordo mavi uğruna. Lay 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 lay.
Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Zombisi'ne hoş geldiniz. Bugün sonunda beklenilen ve açılışının 3-4 gün önceden yapıldığı Akyazı Arena'yı bitirdim ve videosunu size sunuyorum. Bugün Akyazı Arena tam 3 milyon adet blok kullanılmıştır bu statta. Tahminen o civarda olması lazım. Gördüğünüz üzere ya müthiş bir stat oldu. İlk defa böyle güzel dışı bakımından, dışı ve içi bakımından bu kadar güzel bir stat yaptım, becerdim. Kendime hala inanamıyorum. Her taraftan fotoğrafını çekiyorum. Çık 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 böyle çektim. Müthiş bir şey ya. Gerçeği nasıl orasını düşünemiyoruz artık. Neyse arkadaşlar, gerçeğinde de şeylerinden baktıysanız, işte internetten fotoğraflarından falan baktıysanız ya da yanından geçtiyseniz böyle bir Trabzon'un ambleminin logosunun yere işlenmiş şekli var. Bu şekilde de etrafı çevrilmiş. Ben de o şekilde olsun, güzel gözüksün diye böyle yaptım. Stadımız gayet de güzel. Dışını en son göstereceğim. Evet, şimdi içine gelelim. İçine bileti aldınız internetten ya da başka bir yerden. Buradan giriyorsunuz. Geldiniz oradan yol mol oraya ayarlarız artık. O sonradan gelecek. Buradan girdiniz. Üf, böyle çok güzel bir yer. Tabii gerçekte nasıl bir yer olur bilemeyiz. Minecraft gibi bir yerde. Şeyimizi açalım.
Böyle girdiniz. Artık bu girişi ne deniyor tam bilmiyorum. Ondan sonra Trabzon zaten direkt Trabzon yazısıyla karşılaşıyorsunuz. Girer girmez 61 biliyorsunuz. Trabzon'un plaka kodu. Burada işte resimler falan var. Burada sizi bir direktman bir LED TV karşılıyor. Burada eğer maç başladıysa ya da başlamadıysa önemli duyurular falan görüyorsunuz. Ne oldu, bir an kasma yaşamadık. Neyse. Sonra gidiyorsunuz işte direkt o kalabalık artmadan diyorsunuz. Ben bir oturacağım yeri belirleyeyim diyorsunuz. Buradan giriyorsun işte A, B, C. Tabii hepsi aynı yere çıkıyor, şakaydı. Sonra giriyorsun buradan tribünlere giriyorsun. Oradan giriyorsun ilk katsa ilk birinci kata, ikinci katsa ikinci kata çıkıyorsun. Biz bir ilk önce bir karanlığı yok edelim. Bloke edelim. Gece görüşümüzü içelim. İçtik. Bakın şimdi gerçek statta da olan şeyi göreceksiniz. Şu şey şuralar var ya bak. Tribündeki oturma koltukların olduğu yerdeki desen, onu yapana kadar götüm çıktı. O yüzden buna bir 100 like bekliyorum. Bu koltuklara bak sırf. Sadece bir tane de tahminen Vodafone Arena'da vardı. Onda bu kadar güzel olmadı yani. Bu kadar buna cuk diye oturdu böyle var ya, cuk diye oturdu. Vodafone Arena'da o kadar güzel değildir. Ama bunda var ya böyle sanki böyle yukarıdan birisi gelmiş de blokları şöyle serpmiş gibi eliyle ya. Öyle oldu. Güzel de oldu, ben beğendim. İşte burada scoreboardlarımız falan, sonra işte kaleler. Gerçektekinde ben şöyle okudum. Sahada çimleri yuvarlak şeklinde olacak diye biliyorum. Minecraft'ta da yuvarlak bunda biraz zor olduğu için uğraşmadım açıkçası. Böyle yaptım, klasik benim yöntemim. Sonra iki katlı bir stadyum kaçtı ya? Tam kişi sayısını tam hatırlamıyorum şu anda. İki katlı bir stadyum, altta localar ve ayrıca şu kısımda unutmayalım, bu kısmı da bu tarafta da iki katlı bir loca var. Üstünde de spiker yeri var. Daha sonra scoreboardlarımız. Bir de şeye bakalım. Soyunma odasına, toplantı odasına, onlara bakalım. Burada yedek kulübeleri. Daha sonra buradan giriyorsunuz aşağıya ve Trabzonspor'un yeri ve bir de deplasman takımın yeri var. İlk bir deplasman takımına bakalım. Burada gördüğünüz üzere formaları asılmamış. Niye asılmamış? Çünkü kimle oynayacağı belli değil tam. O yüzden geçiyoruz. Burada bir tuvalet, lavabo, banyo, işte ne varsa o var. Benim yaptığım banyo denebilir, lavabo da denebilir. Burada işte futbolcuların bir şey geçireceği, zaman geçireceği, canları sıkıldığında ya da maç kaybettiklerinde moral bozuk olduk, dur oraya gitmeyin. Moral bozuk olduklarında orada zaman geçirebileceği, maçı unutabilecekleri bir yer. Orası. Sırada geldi Trabzonspor'un yerine.
Burası da gayet güzel oldu. Zaten kapıdan girer girmez sizi bir Trabzonspor'un amblemi karşılıyor. Onun üstünde de bir şunu da göstereyim. Bu da çok güzel oldu ya. Tam şey olmuyor. Neyse onu boş verin. Toplantı odasında olması lazım. Burada da Trabzonspor'un formaları. Bu tahminen 2015'in ya da 2014'ün forması olması lazım. Ben bunu daha çok beğendim ve tribünlere uygun bir biçimde forma olduğu için ben de bu şekilde bu formayı kullandım. Gayet de güzel ve cuk diye oturdu diyebiliriz. Tekrardan buraya giriyoruz. Burada yine aynı klasik banyo var. Banyonun önünde aynı olması lazım. Ancak ben buraya Trabzonspor'un amblemini koymayı tercih ettim. Bu da gayet güzel durdu. Geçiyoruz, yine aynı şu şey var. Resim var. Burada Kupa Beyi Trabzonspor. Direktman girer girmez o yaz bizi karşılıyor. Ve Spor Toto Spor Lig'in logosu olması lazım şu. Gene Trabzonspor'un logosu. Ve ayrıca burada LED TV ve birkaç tane koltuk. Aynı dediğim gibi sporcuların, futbolcuların zaman geçirmesi için gereken yerler. Burada tekrardan aşağıya indiğimiz zaman burada bizi bir Trabzonspor'un amblemi daha karşılıyor. Aşağıda basın toplantı odasına giriyoruz. İşte burası çok önemli bir yer. İşte bak dediğim resim buydu. Çok güzel gözüküyor ya. Müthiş gözüküyor. Üstte de var bak. Direkt her yer işte Trabzon gözüküyor. Orada işte teknik direktörlerimiz, hocalarımız geliyor ya da futbolcularımız geliyor. Basın toplantısını yapıyor ve gidiyor. Buradan diyelim ki soyunma odasından millet çıktı ve sahaya girdi. Saha gerçekten Vodafone Arena Türkiye'nin en iyi stadı olarak geçiyor ama şu anda yani Akyazı Arena açıldığında büyük bir ihtimalle farkla öne geçeceğinden %1500 eminim yani. Stadın dış kaplama açısından gayet güzel, fantastik, deli dolu bir stat bence. Zaten şu bitiriyor ya, şu olay beni, şu amblem var ya beni bitiriyor ya. İşte bu stadımız da bu şekildeydi. Biraz daha şöyle köşelerini falan göstermek istiyorum. Stadın şeyi yani resimde gördüğünüz zaman yuh aman aman dersiniz yani. Yani niye Minecraft'ta o kadar kıvrımlı bir stadyum, yani o kadar kıvrımlı bir yapıyı yapması o kadar zor ki anlatamam size ya. Şunların bak şu üst çatıyı birazcık şeyle uğraşmadım açıkçası. Tak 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 bas geç. Ama şu kıvrımlar, onlar çok sıkıntı işte. Onları tek tek elle yapıyorsun. Bu da benim bayağı bir zamanımı aldı. Yani normal bir stadı sen kaç haftada bitirirsin desen Torku Arena gibi, Vodafone Arena gibi statları 4-5 günde bitirebiliriz. Ama Akyazı gibi bir tane stadı 1 ya da 2 hafta uzun bir süre oluyor. O da saat saat uğraşıyorsun, müziği açıyorsun, öyle tek tek yapıyorsun.
Gibi gibi gibi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yalnız sizden bir ricam var, bu sıralarda kanalda aktiflik çok düştü. Arkadaşlarınıza işte bu çocuk iyi çekiyor, şunu bir izle, linkimi falan paylaşırsanız, kanalı paylaşırsanız sizlerden çok sevinirim. Çok da teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi like atmayı ve yorumu özellikle asla unutmayın. Çünkü siz bu statla ne düşünüyorsunuz? Hangi stadı yapmamı istiyorsunuz? Onları aşağıya yazın. Ben de zaten direktman görüyorum ve gördüklerimi de cevaplamaya çalışıyorum. Küfür etmeyin. Sıkıntı olur. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. İyi günler.